Zombie Apocalypse.
Çatı katındayız.
Betül Rocky mi yetiyor?
Park çatı katı.
Victor 3'e ihtiyaç var mı diye mi sorsak acaba?
Çatı katında manevraya devam ediyoruz.
Kontrol talebiniz mevcut mu? Aşağıda bekleyelim mi?
Uçuş rampası neredeydi?
Arka tarafta.
Aşağıda ateş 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 ateş.
Oo, Elim silahımı, silahım elimde.
Hı hı. Ben in dediğimde in, tamam mı?
Tamam.
Başkomiser vuruldu.
Koşarak kaçıyorlar, koşarak kaçıyorlar.
Merdivenden kaçıyorlar, merdivenden kaçıyorlar.
Merdiveni tutun, merdiveni tutun.
Arkadaşlar 40-22 olarak dışarıdayız. Sakin olun. Önce kendinizi güvene alın. Geldik, geldik, sakin.
Bazı araçlar iniş yapıyorlar şu an.
Bunlar burada.
Yaralımız var, çok yaralımız var.
7 vibe. Huhu.
Koşarak kaçıyorlar, koşarak kaçıyorlar.
Merdivenden kaçıyorlar, merdivenden kaçıyorlar.
Merdiveni tutun, merdiveni tutun.
Arkadaşlar 40-22 olarak dışarıdayız. Sakin olun. Önce kendinizi güvene alın. Geldik, geldik, sakin.
Araçların iniş yapıyorlar şu an.
Şahıslar burada. Şahıslar dördüncü katta.
Bin oğlum araçta. Al eline silahı. Gel, gel. Sakin ol. Sakin ol.
Sakinim, sakinim, sıkıntı yok.
Al eline silahını. Ha, sürekli hareketli olacağım. Dikkatli ol.
Yaralımız var, çok yaralımız var.
Arkadaşlar acil
Çok çok güçlüler, çok fazlalar. Aktif birim var mı?
Arkamız.
İn oğlum araçtan, in.
Bura bende arkadan dolan. Bura bende arkadan dolan. Bura bende arkadan dolan. Çatı ne durumda?
Üstümüzde de.
Yapıyoruz. Çok kötüyüz.
Ah ah.
Biri düştü.
Aldık aldık burayı. Aldık burayı, aldık burayı. Aldık burayı, aldık.
Geliyor, geliyor. Aman.
Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Allah'ım ya Rabbim. Arabayla çarpsak sayılıyor. Olur mu oğlum öyle ya?
Geldim, gireyim mi? Gireyim mi? Gireyim mi? Gireyim mi içeri?
Lan lan. Kahraman düştü, kahraman düştü. Kahraman düştü, kahraman araba.
Tamam tamam tamam, sakin ol.
Nerede? Nerede bu? Nerede? Nerede?
Ben çıkıyorum. Üst kata çıkacağım.
İkinci kattayım.
Sorgulama. Dördüncü kattayız. Düşme ne olur düşme, geliyorum.
İkinci kattayım.
Doğru, kırmızı arabaya doğru gel, buradayım.
Düştü.
Arkandan geldi, arkandan geldi. Geldi.
Arkaladım onu.
Oğlum, evet. Bir tane daha düştü. Bir tane daha düştü.
Düştü. Buradayım.
Bana sıkma, bana sıkma, bana sıkma.
Lan. Lan lan lan.
Bana sakin ol, sakin ol. Zırhlarımı değiştireceğim, zırhı değiştiriyorum, sakin ol.
Tamam.
Yok, zırhım yok. Niko'nun oraya gidiyorum. Niko'dan alacağım zırh.
Geliyor. Geliyor.
Zırhımı diyeceğim dur. Kahraman. İsim söyledim. İsim söyledim, bunları almamız lazım.
Geldi.
Daha gelir üstündeki AP'yi al. AP'yi al, üstündeki vur. Mermiyi de al.
Tamam dur. Dur kıpırdama kıpırdama kıpırdama.
Ananı sikeyim.
Kahraman alıyorum. İsim söyledim. Miko'nun yanında kahraman ismini söyledim yanlışlıkla. Heyecandan. Miko'yu kaldırmamız lazım. Gel gel gel.
Biri daha
Aşağıda EMS var sanırım. Aptal mı oğlum bunlar?
Evet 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 evet.
Gel aşağı gel aşağı gel. Bunları kovmamız lazım.
Uzaklaş. Buradan uzaklaş.
Uzaklaş. Çabuk uzaklaş lan. Uzaklaş lan buradan.
Uzaklaşın, vururum hepinizi.
Teröristler.
Bin arabana git buradan. Uzaklaş. Bin git. Bin. Git buradan.
Defol.
Gidiyorum
Çabuk çık buradan. Çabuk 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 çabuk.
Ateş etmeyin, ateş etmeyin. Anahtar Neslihan'da kaldı. Neslihan çabuk gelmen lazım.
Neslihan nerede?
Beni vururlar yoksa çabuk gel.
Ananın. Dur lan dur oğlum dur. Hepsini alacağız. Dur yavaş yavaş.
Şimdi Cömert'e şimdi yapacağını söylüyorum.
Evet. Evet.
Şu gel şu arabayı şey yap.
Söyle.
Şu arabayı şey yap. Düz kontakla bunu.
Bunu mu bunu mu bunu mu bunu mu?
Evet evet, düz kontakla onu.
Tamam koru beni koru beni.
Koruyorum seni, sakin ol. Sakin olmalısın. Hallettik burayı.
Tamamdır. Aldık aldık SMG'yi aldık.
Sakin olun. Sakin olun, halledeceğim ben bunu. Bunu bende.
Sakin olun sakin olun halledeceğim ben diyor.
Amına koyayım.
Amına koyayım dedi. Doktoru alıp hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey imkansız abi. Saçmalamayın. Yok yok hiç tuğumu atmayın abi. Kim ne istiyorsa yazabilir. Sıkıntı yok saçmalamayın. Yani zaten okumadım chat'i yani. Buraya gelene kadar hiç bakmadım. Lootlanacak zaten adamların hepsi. Merak etmeyin yani.
Sakin ol. Aşağıda polisleri bakalım.
Tamam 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 sakinim.
Arabayı hallettiğince söyle.
Tamam üçüncü şeydeyim. Kabloda. Özge Öztürk elinize sağlık. Teşekkürler çok sağ ol. <laughs> Çok güzeldi. Bir anda 500 kişi oldu. Ben de anlamadım abi. Ne güzel 150 kişi vardı.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sen ne durumdasın sen? Bandaj ihtiyacın var mı? Yeşil kafa.
Benim şuna tamir olacaktı.
Bandajlık bir şeyin var mı?
Arabayı tamir edelim.
Başaramadım, başaramadım bunu.
Bana git aşağıdakini yap o zaman. Sakin ol.
Tamam.
Sakin, hiç sorun yok. Hiç sorun yok.
Tamam bekle, bekle, tamam bekle. <coughs> Helal. <laughs> Ne diyor lan şizo?
Polis mi geldi?
Ne yazdı? 6 tane vurdum. Niye bitmiyor?
Polis mi geldi?
Yo hayır hayır. Hayır. Bir şey geldi. Ben öttürüyorum. Ben öttürüyorum ben.
Sen aptal herif seni.
<laughs> Susmuyor bu.
Sakin ol, sakin ol.
Lan Şizo sana bakacaktım. <laughs> Ben öttürdüm ya amına koyayım bir de. İkinci kat, ikinci, ikinci, ikinci. Mavi kafa, mavi kafa.
Tamam, sakin ol, ben halledeceğim.
Bitti mi?
Şeyi almamız lazım.
Başka var mı sence?
Miko'yu almamız lazım.
Abi 10 bit Stuttgart'tan geldi.
Yok daha hepsini vurdum amına koyayım.
Çok teşekkür ederim. Kesene bereket ya. Çok sağ ol Stuttgart. <laughs> Ben öttürüyorum ya bir de buna amına koyayım. Abi ama market değil mücevher soyacaktık. <laughs> Başka polis kaldı mı? Yok kalmadı büyük ihtimalle. Mavi kafa. İyi misin?
İyiyim oğlum ben iyiyim. Hallet hadi, seni bekliyorum.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam hallet. Hallolmuyor bunlar.
Maymuncuk ananı sikeceğim şimdi ha. Geliyorum dur ya.
Maymuncuk yok.
Geliyorum, in aşağı, in aşağıya. Buraya tamam.
İndim. Bunları hallettin mi sen hepsini?
Hallettim, bak bak üstüne bak, üstüne bak. Hallettim, hatırlamıyorum. Sikeceğim müzik oradan şimdi seni.
Adi terörist.
Maymuncuk var.
Gel gel gel.
No terörist. No no no. Biz Greenpeace.
Aa, şerefsizler.
<laughs> Tamir kiti buldum bunda. Tamir kiti buldum bir tane.
Tamam tamam, sakin ol, sakin ol sen.
Tamam.
Şöyle yapacağız. Şu an fısılda fısılda da konuş. Ben iki kişinin yanında isim söyledim. O iki kişiyi inip alacağız şimdi. Bekle.
Tamam anlaştık.
Alındı alındı abi, alındı, merak etmeyin. Bakıyoruz hepsine, hepsine bakıldı. Lootla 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 lootla. <laughs> Hepsi alındı abi, merak etmeyin. Hepsi alındı, hiç merak etmeyin. Ne? Ne var lan? Bende bu kadar ağır. 38 kilo mermi mi? Alamadım abi. Telsiz. Gel lan. Heh, onu aldık bari. Selamünaleyküm.
Aşağı geliyorum. Bekle. Sakin ol. Aşağı geliyorum.
Tamam, dinlemedeyim, sıkıntı yok.
Araba bende. Sakin ol.
Benim üstüm doldu, ben başka bir şey alamıyorum bunlardan.
Gel. Bin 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 bin. Aşağıdan bir tanesini almamız lazım.
Tamam. Bazılarını şey yapamadım ha, çünkü üstüm doluydu.
Neredeydi o ya? Dur. Nerede olduğunu unuttum.
Hangisi?
Dur dur, bu değil bu değil bu değil, dur. Daha geri gel. Şu muydu?
Bunu mu?
Yok. Aa, bunu al bunu al bunu al bunu.
Alıyorum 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 alıyorum. Dur.
Şunu arkaya doğru bırakıyorum. <clears throat>
Aldım bunu. Hop.
Tamam, gidiyoruz. Allah.
Dur. Lan dur.
Sakin olun, sakin olun. Bitti bu iş.
Tamir kitim var.
Sikeceğim şimdi seni tamir kitini. Niye bunun infosunu veriyorsun ki aptal herif.
Detaylar. Abi takipçi teşekkürler, hoş geldin. <laughs> Abi şizofrenin dediğine göre 6 kişiyi vurmuş herhalde.
Çok rahatsız ediyor beni.
Siren.
Çok rahatsız ediyor. Süremiyorum.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Alınıyor alınıyor abi. Ben şu an chat'e bakmıyorum. Meta istediğiniz kadar meta yapabilirsiniz. Tu ve ban yemeyeceksiniz, haberiniz olsun ama chat'e bakmıyorum yani. <clears throat>
Elim bunun. Şimdiden GPS'ini al, yere at.
Ne yapayım?
Sakin olun amına koyayım. <laughs> Oğlum orada mermileri... Aha bu dakika dur.
Al şundan yere at sonra. Kucakla sonra tekrar kucaktan.
Bir dakika dur be.
Bunlar isim duydu. Bunlar isim duydu, bunu atmamız lazım.
Bir dakika dur.
Sikeceğim tüm gün dediğim yetmiyormuş gibi bir daha açtım kendim diyorum. Alacağız sikeceğim bunu. Sikeceğim bunu. Al şunu arkaya doğru.
GPS'ini attım. Dur bekle.
Oğlum biz iki beceremiyorsun. Allah belanı versin.
Aldım geldim. GPS'ini attım.
Abi şunları ileride atacağız.
Öf. Heyecanlandırdınız beni amına koyayım ya.
Gel.
Ya kalk ayağa koş. Çok loot kaçtı içim. Yok gerek yok abi. Abi üstüm doldu. Mermileri boşalttım. Daha ne yapabilirim yani? Hiç meta yapmadan mermiler geldi aklıma. Çok güzel roldü yani. Zevk aldım. Ben en son geldim ya bir de. <laughs> Ben bir de en son abi.
Tamam, şimdiki aşama Edim'i ara. Edim'e bir konum belirt.
Tamam.
Paletoya gelsin.
Aiden inşallah buradadır. İllegale gidelim istiyorsan.
Gerek yok yani elim buradaysa elim yaptıralım şunu.
Tamam dur dur. Arıyorum Aiden'ı, bekle. Röntgenci. Hadi oğlum burada ol. Hadi burada ol oğlum. Yok açmıyor.
Tamam o zaman illegale gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
İşaretliyorum.
Biliyorum işaretini.
Biliyor musun?
İyi misiniz lan Kahraman Doruk?
Evet, çok iyiyim amına koyayım.
Sakin olun oğlum, sakin olun.
Doruk nerede şu an? Doruk burada.
Oğlum Ben 10 saydım.
Bak burada.
10 tane vurduk herhalde amına koyayım.
Doruk burada.
Doruk sen çelik yelek giyerken. <laughs>
Chat'te adam abi ne yapıyorsunuz abi tam olarak şu anda ben onu çözdüm. Eray. Ne yapıyorsunuz abi? Açın abi şu şeyleri ya. Aç aç.
Oğlum.
Açın abi, bırakın şu chat'i, rahat bırakın ya. Dokunmayın.
Ben öyle ulu orta giydim.
Millet ne yazıyorsa yazsın oğlum, sıkıntı yok.
Ben dolaştım oğlum, aşağıdan bir ekip daha geldi.
Açın abi.
O sırada siz onunla kapışırken.
İyi oldu ama.
Ya sizin sormanızla ben bir şey yapmayacağım zaten. O yüzden hani salın abi, bırakın. Millet yazsın, ben meta yapmıyorum. Metal olmuyorum. Zaten aklımda olan bir şeyi yapıyorum. O yüzden salın abi. Ben zaten bırakın yani, sıkıntı yok. Aleykümselam.
Yani yeter abicim.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Yeleğe geldi yeleğe.
En zoru benim işimde. Bir geldim hepsi ölmüştü amına koyayım.
Allah senin belanı versin.
Ercan tam Türk polisi amına koyayım.
<laughs> Hepsi baktım hepsi yerde. Hepsini lootladım.
<laughs> Bir de bir gelişi var tekli arabayla. Amına koydum Recep İvedik'i.
Kiralık arabayla geldim.
Kiralık arabayla gelmiş bir daha amına koyayım.
Kiralık arabayla mı geldin sen?
Reis ne yapayım? Elim ayağım birbirine girdi siz orada çatışırken. Nasıl dayanırım? Hayır abi, ben orada sevdiklerim orada mermi yerken ben sakin olamam.
Vay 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 vay.
Vay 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 vay.
Şimdi şey diyeceğim, para çekelim mi bunlara?
Bir şey diyeceğim.
Hayır hayır, bankada oluyor.
LSPD ölü amına koyayım.
LSPD ölü.
O zaman direkt
Ağzına sıçtık. Keşke mücevheri soysaydık, ben şimdi gideceğim tek başıma mücevheri soyacağım. Anasını sikeyim, çok sinirliyim.
Seni bulmazlar abi.
Mücevheri soyma, polis gelir.
Bizi de polis çevirdi. Çevirdi abi, sıkıntı yok. Nereden izleyebiliriz? Abi izleyemezsiniz çünkü. Aa şeyden izleyebilirsiniz. Klip varsa atsanıza buraya. Bulsun modlar, klip varsa atın abi.
Bizde niye polis arabası var?
Neco'dan izleyebiliriz.
Ne yapalım oğlum?
Erşan Kalp eyvallah kral.
Erşan, Sen polis sirenini çaldığını nasıl görmedin amına koyayım?
Ali Soylu. Abi ben orada maymuncuk atıyordum. Elim yanlışlıkla polis sireninin düğmesine çarptı. Bir baktım amına koyayım şey bağırıyor. Cabbar da diyor ki polis mi? Polis mi? Polis mi?
Ne aldık şimdi?
Abi abi ben üstüm full benim.
ben çok doluyum. Ben çok doluyum. Benim
2 tane kombat, bir tane, 3 tane kombat, 3 tane teaser. 2 tane telsiz, 2 tane yelek, bir tane polis kartı.
Sen az almışsın, sen almışsın.
O kadar. Abi benim üstüm doldu. Full ol, fulldüm ben. Boşaltamadım üstümü. Mermilerden dolu. Hatta bir tanesinin cebine mermi sıkıştırdım. Daha fazla alabileyim diye.
Dönüşte madde ekseme bir baksan.
Ben ama yani.
Z10 FB Betül Karakaş demiş. Aynen aynen.
Bu araba buradan gider mi lan?
Oradan izleyebilirsiniz beyler.
Büyük ihtimal gider. Büyük ihtimal.
KMG var aynen şey var. Mülayim Komiser.
Kamil'in Volvo'su çıktı amına koyayım buraya.
Abi chat'i salın ya.
Bu mu çıkmayacak? <laughs>
Kavga etsinler <laughs> salın abi. Salın. Serbest chat. Bana küfür etmedikleri sürece salın abi.
Bayağı vurdum yalnız he. Doruk da bayağı vurdu, ben de bayağı vurdum.
Ben sadece yaraladım amına koyayım.
Sen iyi çalışın, sen iyi çalışın, ben gördüm.
Cabbar sen Niko'nun şeyini aldın mı?
Neyini? GPS'ini mi?
Hayır emanetini,
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
<laughs> Ananı sikeyim. Aa!
Sakin ol, sakin ol, düzelttim. Emanetin derken tamir kiti var, sorun yok.
silahını.
Şey SMG yoktu ya.
Yok muydu?
Yoktu. Çok ilginç. Amına koyayım her olayda oluyordu. Bunda niye olmadı şimdi çok ilginç.
Keşke. Daha bu araba kimin arabası? Torpidosuna bakalım. Bir dakika. Boş.
Yeter daha ne, kim, daha ne alacaksın Erşen üstüne? Yeter amına koyayım.
O senin ilk maymuncukladığındı şeyin arabası.
Aa, aa,
Oğlum sen çok yanlış yere geldin ha.
Yok lan doğru geldik.
Ha doğru.
Doğru mu beni sikeceğim şimdi seni.
doğru doğru. Bak orada duruyor bekliyor. Yalnız ben de çok vurdum ha bu arada.
Ha çok vurdun. Amını sikeyim.
Harbiden.
Amına koydum, iyi vurdun.
Dur abi seni de alalım şöyle. Selamünaleyküm Bahadır. Al bakalım.
Şunu bir tamir edeyim.
Of.
Aman avradını.
Amına koyayım.
Bir şeye ihtiyacınız var mı? Aç susuz musunuz?
Benim galiba gözler gidik lan.
Evet bir gidip gelmemiz lazım bunu. Çok bu şeyden oluyor. Narkozdan narkoz bunun verdiği hatta gidiyor gibiyim lan.
Arda Official hoş geldin.
Yaşadığımız olaya bak amına koyayım. İlegal doktora polis arabasıyla geliyoruz.
Peki hastaneye gitmedik mi?
Bunun üstüne şu an trafik şeylerini alayım da bagajdan dur.
Gittik bu arada.
Bak şimdi. Ne bu batlar.
<laughs> Ziyarete gidelim. Bagaja bak. Allah'tan senden önce baktım ben. Sen söyledikten sonra baktım.
Ne yapıyorsun amına koydum? Ne yapıyorsun?
İçime içime vursun ritim içime.
Arabayı parçalatamıyoruz abi.
<laughs> Kurtana mı? Gelsin bir selam versin.
Lan nereye gidiyorsun?
Kurtan hemen halledelim. Ha? Onlar gözlerini kapattılar.
Ben...
Uyuyorlar.
Ha, tamam.
Ben buradayım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Klip izleyelim mi? İzleriz abi. Ben nasıl en son kaldım abi? Bir şey söyleyeyim mi Cabbar? Hep senin yüzünden ha. Sıkalım sıkalım.
Ya siktir git.
Sıkacağım bunları. Niye kaçamaz mıydın abi?
Oğlum kaçamıyoruz. 3 ekip vardı oğlum arkamızda.
3 ekip.
Kahraman sürüyordu arabayı. He. Vurmaktan başka... Şu an ben şu Matrix'e gidip geleyim benim.
<laughs> Araba, polis arabasıyla mı?
Neyse geçerken uğrarım ya neyse. Neyse bugün de almayalım ya. Ne olacak Ercan?
Yani.
Ne olacak? Geyine söyledim zaten. Yeter amına koyayım. 20 tane polis vurdum.
Yani. Uf. Peki şey şimdi şeye girebiliyor muyuz peki Müco'ya? Yok değil mi?
Yok abicim daha ne bileyim sikerler aramızda.
No. Müco da patladı abi. Yani
Eyvallah dayı, amına koyayım senin ben.
İyi misin lan Kahraman?
He, iyiyim iyiyim.
Ya ben Kahraman dün ne oldu biliyor musun?
Discord, ünlem Discord, ünlem DC yazarak DC de gelebilirsiniz ha.
Oldu. Müco'ya gideceğiz yere. Rehine arıyoruz.
Haberiniz olsun.
Rehine böyle Arda çok özgüvenli mi? Nasıl bilmiyorum. Hani silahlı olsun kaçtı falan böyle.
Discord'umuza da katılabilirsiniz oğlum. Bu kadar adam olduk.
Sonra gitmiş polisi söylemiş.
500'e falan çıktık.
Polis peşimize takıldı. Bir yere çektik çatıştık. Yakalandık.
Buradan kuyumcu yok mu?
Yani Müco'ya 2 gündür giremiyor.
Lan!
Aa!
Anan!
Lan! Lan! Ananı sikeyim.
Koyayım be.
Bacağı. Orospu çocuğu.
Erşan iyi misin?
Bacağımı kopardı orospu çocuğu. Ana. Sen bana dedi bir tane bile mermi sıkmadın dedi amına koyayım. Isırdı kaptı ya.
Al orospu al, ne oldu amına koydum şimdi ha?
Aa, orospu çocuğu.
Dönüp bir daha ısırması yok mu?
Yok yok, aşağıya düştü.
Al sana bir tane mermi bile sıkmadın dedi ya amına koydum çocuğu öyle, öyle ısırdı sanki.
<laughs> Ben iyi ki direkt arabaya bindim amına koyayım.
Bravo ya, eyvallah amına koyayım.
Oğlum Erşan AP'mi